Merhaba, CNN Türk İklim Ekranı'na bir kez daha hoş geldiniz. TÜSİAD ve Bölgesel Çevre Merkezi REC Türkiye'nin ortaklaşa kurduğu TÜSİAD İklim Liderleri Platformu'nun üyesi değerli iş adamlarını, iş dünyasının temsilcilerini bu ekranda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Unilever'in çok önemli bir ismi diye özetlesem <laughs> doğru bir şey söylemiş olabilir miyim aynı zamanda? Hem CEO'su hem başkan yardımcısı ünvanınız var.
Teşekkür ederim.
Bildiğim kadarıyla sadece Türkiye'ye değil bölgedeki 35 ülkeye birden bakıyorsunuz.
Evet.
O tırnak içinde bakmak kelimesini de bize açarsanız. Unilever'deki sorumluluğunuz ne İzzet Karaca?
Unilever'de 35 ülkenin yönetimini yapıyorum diyelim en basit tabiriyle.
Tüm süreçleri.
Bir Türk olarak da çok gurur duyuyorum. Çünkü İstanbul'dan artık Rusya'nın da dahil olduğu 35 tane ülkenin yönetimini buradan yapıyoruz.
Hangi bölgeleri kapsıyor bu ülkeler?
Kuzeyden başlarsam Rusya, Ukrayna, Belarus var. Güneye devam edersem Kuzey Afrika ülkeleri var. Orta Doğu var ve Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz işte o Çin sınırına kadar giden ülkeler var. 35 tane ülke. Özellikle Rusya'nın olması tabii çok önemli. Çünkü Rusya BRIC dediğimiz o 4 tane büyük ülkeden bir tanesi hedef olarak. Onun Türkiye yönetilmesi çok gurur verici. İşte Ar-Ge'siyle, bütün pazarlama desteğiyle, satış desteğiyle, finans desteğiyle her şeyi artık İstanbul'dan yönetiyor.
Tabii burada aslında bizim konumuz açısından bakacak olursak enteresan olan belki de sürdürülebilirlik kavramının en çok konuşulması gereken, en çok tüketici nezdinde de en çok yaygınlaşması gereken bir bölgenin de sorumluluğunu içeriyorsunuz. Eğer o platformun üyesi olmasaydınız bu koltukta, bu yeşil koltuğumuzda <laughs> sizi ağırlayamayacaktık. Bir kere niye platformun üyesisiniz? Sürdürülebilirliğe mutlaka ki inanıyorsunuz ki hem İzzet Karaca hem Unilever'in başkan yardımcısı olarak buradasınız.
Evet.
Öyle başlayalım lütfen.
Sürdürülebilirliğe ben bir kere şahsen çok inanıyorum ve gönülden inanıyorum. Bence bu çok önemli. Unilever'de de 171 bin tane çalışanımız var.
100.
171 bin tane dünyada çalışan var.
Evet, herkes iyi duysun. 171 bin çalışan var Unilever'de.
Ve bunların her birinin biz çevre gönüllüsü olmasını arzu ediyoruz.
Peki.
Eğer bu olmazsa zaten yola çıktığınız projede başarılı olmanıza imkan yok. Dolayısıyla herkes gönülden inanıyor ki ben bunların başındayım. İşte 35 ülkeyi yönetirken çevre yönetimini de aslında buradan yapıyoruz. Dolayısıyla burada alacağımız kararlar Rusya'sında, Arabistan'ında, Mısır'ında, Libya'sında, bütün bu ülkelerde de geçerli olacak. Dolayısıyla etkimiz çok daha fazla olabiliyor. 750 milyon tüketiciye hayatını buradan değiştirebilecek bir altyapıya sahip.
Unilever neden inandı bu fikre? Yani ne oldu da Unilever başkalarının pahalı bulduğu tırnak içinde, sürdürülemez bulduğu ironik bir şekilde belki de böyle bir kavrama inandı, bu yola çıktı.
Aslında bu soru için özellikle teşekkür ederim. Çünkü çok yanlış algılamalar var çevreyle ilgili. Çevre yaklaşımı daha çok bir sosyal sorumluluk projesi olarak gözüküyor.
Aslında biz çevreye verdiğimiz ayak izini indiremezsek bizim işimiz kalmayacak.
Bu kadar net diyorsunuz.
Bu kadar net.
Sonuçları itibariyle bu kadar net.
Evet, çünkü kullandığımız gıda ürünleri, tarım ürünleri aynı seviyede devam ederken veya %5 alta giderken önümüzdeki 2040 yılında mesela 2 milyar insan daha dünyaya geliyor. Yani kişi başına düşen tarım alanı giderek azalacak. Su miktarı giderek azalacak. Biz gıda satan bir şirketiz. Aldığımız gıda daha pahalaşırsa veya daha kıt duruma gelirse tabii ki bizim işimizi de etkileyecek. Onun için Unilever 2010 yılı sonunda, 2011 yılı başında 170 ülkede eş zamanlı çok büyük bir taahhüte girdi. 3 tane ana başlıkta girdi. Bunlardan bir tanesi kesinlikle işimizi büyütmek istiyoruz. Zaten bizim asli görevimiz bu. Ama işimizi büyütürken çevreye verdiğimiz ayak izini yarıya indirmek. Çok agresif bir hedef bu.
Yarıya indirmek ciddi bir hedef.
Bunu da 2020 yılına kadar yapmak istiyoruz. İkincisi, her türlü ham madde kaynağını %100 yenilebilir kaynaklardan almak istiyoruz ve sürdürülebilir kaynaklardan almak istiyoruz. Yani diyelim ki 2015 yılındayız. Çorbamızı kaşıklıyoruz. O kaşıkladığımız çorbanın Ahmet amcanın Denizli'deki tarladan geldiğini biz bilmek istiyoruz. Oraya kadar giden tarla bazında takip edebileceğimiz bir altyapıya gidiyoruz. Bir üçüncüsü de sağlıklı nesiller yetiştirmek istiyoruz. 1 milyar kişiye çok daha sağlıklı, refah seviyesi yüksek, daha dengeli bir beslenmeye doğru götürmek istiyoruz.
Üretim zincirine geri dönecek olursak, siz sadece gıda da değil aynı zamanda tabii temizlik ürünü de üretiyorsunuz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hakikaten çevreyle doğrudan ilişkisi olan bir ürün gamının da aslında direksiyonunu tutuyorsunuz, bu anlamda önemli.
Evet. Evet.
Tedarikçi ile başlıyor sizde üretim süreci, ardından üretim bandı, sonra dağıtılması ve nihayet tüketiciye ulaşılması ve tüketimin başlaması.
Evet. Hı hı.
Karbon ayak izinin genişliğini, hacmini ne etkiliyor, ne oranda etkiliyor? Bize biraz rakam verebilir misiniz?
Tabii zaten orada aslında bir şok oldu bende. Şöyle söyleyeyim, 2010 yılı sonuna kadar Unilever hep çevreci olarak zaten yıllar yılı faaliyet gösteren bir şirkettir. Fabrikalarımızdan elinden gelen her şeyi yaptık. Elektrik tüketimini azalttık, su tüketimini azalttık. Atıkları sıfırladık. Yani fabrikalarımızda.
Sıfırladıktan kasıt sıfırladık mı İzzet Karaca?
Sıfırladığımız, evet gerçekten sıfırladığımız, atığı sıfırladığımız fabrikalar var.
Sıfırladık. Süper.
Değilse de onların sıfıra gitme planlarını yaptık. Yani evdeki ödevimizi mümkün mertebe en iyi bir şekilde yerine getirdik. İşte beni şok eden taraf ve bu işe bu kadar gönül vermemi neden olan taraf, o sizin bahsettiğiniz tüketici bacağı. Yani Unilever ürünlerin tümünün %69'u Çevreye verilen zararda ayak izinin %69'u tüketici aşamasında geliyor.
Bu ama sorumluluktan kurtarmıyor Unilever'i.
Bu kesinlikle kurtarmak değil, bunu biz üzerimize alıyoruz.
Çünkü sonuçta sizin... Süper, <laughs> tamam.
Bu çok önemli. Yani çünkü işte topu taca attı falan gibi değil, tam tersine bu sorumluluğu üzerimize alıp gerek Ar-Ge çalışmalarımızda, gerek ham madde çalışmalarımızda, gerek reklamlarımızda, çünkü reklamlarda verdiğiniz mesajlar da son derece önemli.
Bu üçgen sizi sadece tüketiciyle değil, aynı zamanda başka bir endüstrideki üreticiyle de yan yana getiriyor, beyaz eşya üreticisiyle.
Mutlaka tabii ki.
Orada da bir mutabakat olması lazım değil mi?
Tabii.
Yani sonuç olarak bu bütün bu lobi ve eğitim çalışmalarının sektörler arasında da birbirine geçişken olabilmesi lazım. Çünkü beyaz tüketici, beyaz eşya üreticisi derse ki hayır ben ön yıkama yapsın istiyorum tüketicim, işte buyurun yeni bir tartışma konusu.
Çok doğru çünkü bu tek başına yapılacak bir şey değil.
Değil. Evet.
Mutlaka ki üniversitelerle, sivil toplum kuruluşlarıyla, beraber çalışıp makine üreticileriyle deterjan konusundan bahsediyorsak ve tabii ki medya dünyamızla beraber hareket etmemiz lazım. Çünkü eğer tüketici bacağında ayak izinin 3'te 2'si oluşuyorsa bu medyamızın yardımı olmadan olmaz.
Olmaz tabii.
Bu mesajları biz birlikte vermemiz lazım. Aslında demin bir soruyu sordunuz, onun cevabını daha veremedim. Çevre yatırımları pahalıdır diye yanlış bir algı var.
Böyle bir ön kabul var. Yanlış.
Çok yanlış bir algı.
Yanlış. Peki.
Çünkü işin özüne bakalım. Çevre yatırım yaptığınız zaman ne oluyor? Elektrik tüketimini azaltıyor muyuz? Elektrik paralı bir şey. Elektrik tüketimini azaltıyoruz. İzolasyon yapıyoruz. Suyun paralı olduğu birçok yer var. Su tüketimini ciddi miktarda azaltıyoruz. İşimizi daha verimli yapıyoruz ve atıkları sıfırlıyoruz. Dolayısıyla bir ham madde tasarrufu yapıyoruz. İşin özü olarak çevre yatırımları her zaman otomatikman tasarrufa giden projeler.
Bir vadede.
Bir vadede. O bir vade çok önemli. Biz bunun en fazla 4 yıl içinde geri dönmesini hedefliyoruz. Yani normal yatırımlarımızda diyelim ki 3 yıllık bir geri dönüşüm, ticari işlerde 3 yıllık bir şey geri dönüşüm bekliyorsak çevreye artı 1 diyoruz ve 4 yıl içinde mutlaka çevre yatırımları geriye dönsün diyoruz. Onlarca, yüzlerce projemiz var şu anda yürüttüğümüz bu konuda. Bunların %90'ı bu çerçeveye zaten giriyor.
Dünyada artık düşük karbon ekonomisi diye bir kavram yerleşti. Ve bu ekonominin çarkları, kavramları, süreçleri, modelleri de gayet güzel işliyor. Küçük ve orta ölçekli üreticiye çok fazla bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü onlar zaten kar paylarını belki niteliksiz iş gücüne, daha fason üretime, işte tedarikçiden aldıkları belki daha kalitesi düşük, 3. 4. kalite bir ham maddeye endeksledikleri için oradan belki öyle bir şey beklemek mümkün değil. Ama büyük üretici zaten o modellere hızlı adapte olabilecek, bu ön yatırım risklerini daha kolay kendi içinde absorbe edebilecek, telafi edebilecek büyük markalar da bu işe girmekte tedirginlik duyuyorlar. En azından Türkiye'de böyle. Neden sizce?
Sanırım şöyle, çevre dendiği zaman bir şekilde insanlar aklına atık su tesisi geliyor.
Yani ben geceliğin atık su, evet bilmemekte bir olayın boyutunun topyekün bakılmamasından geliyor bence.
Bilmemekle mi ilgili yani?
Yani bizim çalışmalarımız satın almadan değil, Ar-Ge aşamasından başlıyor. Yani ürünün tasarımını çevreye en az zarar verebilecek şekilde yaparsanız zaten muslukları yavaş yavaş baştan kapatmış oluyorsunuz. Örneğin biz geçen sene ambalaj malzemelerimizde %4-5 civarında ağırlığı aşağı çektik. Yani topyekün bir yaklaşım içinde paketleme malzemeleri de ambalaj da son derece önemli. Dolayısıyla orada da onu aşağı çektik. Ama şunu da yapıyoruz biz. Birlikte çalıştığımız tedarikçilerimizle de ortak çalışıyoruz.
Onları ikna süreçlerinde de herhalde size çok görev düşüyor.
İkna süreçleri var. Bizde ciddi bir müfettiş görevi var. Yani biz bir tedarikçiyle çalışmaya başlamadan önce bir denetimden geçiyor tedarikçimiz.
Bir checklist var, öyle mi?
Örneğin bir checklist var. O checklistin içinde çevreye duyduğu saygıyı anlayabileceğimiz birçok soru var.
Peki. Neler var mesela?
Örneğin atık sudan hani örnek vermiştik. Atık su tesisi yoksa ve olduğu gibi hani nehre atığını veriyorsa biz kesinlikle o tedarikçiyle ucuz olsa bile çalışmıyoruz. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki senin makinelerin çok güzel. Teşekkür ederiz. Şu çevre yatırımı da yap. Birlikte mutlu bir şekilde çalışalım. Süre veriyoruz 1 yıl, 2 yıl. O süre içinde tedarikçimiz kendini geliştiriyor. Tekrar denetimimizi yapıyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Yani amacımız tek başına Unilever'in çevreye verdiği ayak izini aşağı çekmek değil, tedarikçilerimizle de birlikte çalışmak. Ama en önemlisi tüketicimizi eğitmek tabii ki.
Her iki taraftan da ne tür reaksiyonlar alıyorsunuz bu süre?
Çok pozitif.
Çok pozitif.
Çünkü anlattığınız zaman o tedarikçimiz de işin bir dünya için çok gerekli olduğunu görüyor ama kendisine de para kazandırdığını görüyor. Çünkü elektrik tüketimi azalıyor örneğin.
Tabii iklim değişikliği dolayısıyla çok tuhaf olaylar da yaşıyoruz. Hem atmosfer anlamında, yani hava anlamında, hem de tarım hayvancılık anlamında. Son dönemde tarım ve hayvancılıkla ilgili de ne yazık ki canımızı sıkan çok gelişmeler var. Yakında toprak, temiz toprak bile bulamayacağımız günler gelecek galiba. Süt, buğday, şeker. Bu üç temel ham maddenin sizin de kullandığınız bunların sürdürülebilirliğiyle, teminiyle ilgili endişeler var. Var mı elinizde raporlar, bulgular? Bu 2020 vizyonunda bu konuyla ilgili bir öngörüşünüz, çabanız, çalışmanız var mı?
Tabii yani Unilever'in sürdürülebilir yaşam planı içindeki 3 ana başlıktan bir tanesi 2020 yılına kadar tüm kullandığı gıda ile ilgili yaptığı yani tarım ürünlerinin sürdürülebilir kaynaklardan gelmesi. Burada örneğin Unilever palm yağlarında dünyada en fazla alımı yapan şirket.
Palmiye yağların.
Palm yağlarında 2012 yılı sonuna kadar biz tamamen sertifikalı sürdürülebilir kaynaklara geçmiş olacağız. İşi orada bitirdik diyebiliriz. Türkiye'den iki örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Biliyorsunuz Lipton bizim markamız çayda ve Karadeniz bölgemizde Rize'de önemli yatırımlarımız var.
Karadeniz bölgemizde bir zemin etüdü çalışması yapıyoruz. Çünkü orada gördük ki doğru gübreleme yapılmıyor. Doğru gübreleme ne demek? Toprağın içinde ne var bir kere bunu bir anlamamız lazım. Etüdü yapmamız lazım ve ona göre gübreleme yapmamız lazım. Örneğin azot miktarı çok fazla ise azot miktarı yüksek bir gübreyi oraya koyduğunuz zaman toprağı zaten öldürüyorsunuz. Dolayısıyla toprağın içinde ne var?
Bilimsel bir metodoloji aslında etkin kılmak yani neredeyse.
Bilimsel bir şey. Evet, biz de oradaki gerek ziraat odalarıyla, ticaret odalarıyla birlikte hareket ederekten bir laboratuvar kurduk. Ve bugüne kadar 200'ün üzerinde zemin etütleri yaptık. Ayrıca 7000'in üzerinde çay üreticimizi eğittik. Doğru gübreleme ile ilgili. Sadece gübreleme değil, çevreye verilen zararı en aza indirmek için üreticilerimizle de çalışıyoruz. Örneğin o güzelim Karadeniz'in nehirlerine en az zarar nasıl verebiliriz? Yine çocuk işçi çalıştırmamak gibi eğitimler var. Büyük bir paket. Orada Rainforest Alliance'la birlikte çalışıyoruz. Bu dünyada Unilever'in bir partneri, iş ortağı. Onlarla birlikte yapıyoruz. İkinci uygulamamız da Knorr markamız için. Orada da iyi tarım uygulamalarına geçiyoruz. Ben geçen hafta Denizli'deydim. Çok keyifli bir hafta geçirdim orada. Çünkü şu mutluluğa erdim. Küçük bir çiftçimiz, işte yıllık belli bir geliri var. Bizim ona sulamada verdiğimiz destekle ve doğru gübre yardımlarıyla gelirini iki katına çıkartabiliyor. Gerçekten beni bu çok mutlu etti. Önemli bir enerji verdi. İşe inancım giderek arttı. En doğru zamanda en lezzetli oradaki ürünü, işte domatesi, kekiği, baharatlarını doğru yerden alıyoruz ve oradaki çiftçimizin geliri de artıyor.
Tabii insanları, tüketiciyi, üreticiyi, başka sektörlerdeki sermayedarları, bütün bu medyayı ikna etmek o kadar kolay değil tüm bu süreçlerde. Ama ikna edilmesi gereken galiba bir ortak, bir sosyal paydaş daha var. O da sanıyorum devletler.
Evet.
Şimdi siz bunca iş yaparken Türkiye'nin yasal düzenlemeleri ya da sorumlu olduğunuz diğer ülkelerdeki yasal düzenlemeler size yetişemediği durumlarda ya da o ülkelerin tarım hayvancılık politikaları, çevre politikaları sizin markanızın çizdiği çerçevenin dışında geliştiğinde ne oluyor o zaman?
Devlet tabii ki son derece önemli bir mekanizma, tabii ki kanun çıkartıcı, kanunların, yasaların çıkartıcısı.
Mekanizma herhalde bu süreç.
Biz mesela 24 Nisan'da çok önemli bir toplantı yaptık. Fikir önderlerimizle birlikte ve medyamızla birlikte iki ayrı toplantı yaptık sürdürülebilirlikle ilgili. Bir yıl geçti, ne taahhüt ettik, ne oldu şeklinde. Ve oraya devletimizden de önemli katılımlar oldu. Bir de biz bunu bölgesel yaptık.
Yani bizim yönettiğimiz İstanbul'dan tüm bölgedeki fikir otoriteleri geldi. 300'ün üzerinde fikir otoritesi vardı. Yani üniversite profesörlüğü, hükümetten gelen yetkililer, medya mensupları hepimiz birlikte çevre için ne yapabiliriz? Bugüne kadar neler yaptık? Bunlara baktık. Örneğin taahhütlerimizin %73'ünü biz beklediğimizden önce tamamlamışız. %20'sini beklediğimiz çerçevede yapmışız. %5 civarında bir şeyde gecikmemiz var. Onu da bugün itibariyle kapattık. Ve oraya çok büyük bir destek geldi. Beni en çok ümitlendiren taraf da o. Çünkü devlet ne yapıyor? Çıkardığı teşvik yasalarıyla örneğin sulama desteği veriyor.
Bu süreci mesela.
İşte biz devletin o bacağında, yani oradan gelen desteği de son derece önemsiyoruz tabii ki.